Ben bunu unutmuştum yıllar sonra, 40 yıl sonra Erol İlaslan ismindeki yanımda oturan, o zaman eş derdik. Arkadaşım anlattı bana, o zaman hatırladım.
Evet, enteresan.
Böyle böyle yumurta diyenlere bu yumurta değil, yumurta.
Evet, sizi rahat, estağfurullah, rahat bırakmıyorlar size telefon Canlı yayın kazası.
Müsaade eder misin? Ben kapatayım. Bırakmazlar.
<laughs>
Canlı yayın kazası, gene bir yanlış mı var acaba? Efendim, program şu anda devam ediyor. Ateşçim,
Programdayız. <laughs> Siz eleştirirken şimdi bizi eleştirecekler yalnız.
Kanal 7'deyiz. Kanal 7'deyiz.
<laughs>
Evet. Yok diyor, yayın yok diyor. Ateş nesin efendim?
Haber 7 efendim deyin siz. Haber 7 haber kanalı diyelim.
Kanal 7 efendim. Kanal 7. Şu anda, evet ekrandayız şu anda. Hadi, hadi bakalım. Şoray uzun yolda diyorlar.
Yok yok. <laughs>
Şoray uzun yolda değil kardeşim, Kanal 7'yi açacaksın.
Hay Allah.
Bak karşımda Hülya.
Şimdi yok yok. Şimdi şey yapalım. Siz Haber 7 deyin.
Evet. Evet. Haber 7. Haber 7 mi, Kanal 7 mi?
<laughs>
Biz Haber 7'de miyiz? Biz Haber 7'deymişiz kardeşim.
Haber 7 deyin.
Demek ki yanlışları bu 40'ta filan arayacaksın, 40'ta filan.
Hüseyin Bey artık yayınımızda.
Hadi. Demek ki biz de hata yapıyoruz. Ben herkese kanal Şoray
Hayır, hayır, ben yayında koptum çünkü aklıma ne geldi.
bir komplo mu var yoksa?
Hayır, hep siz eleştiriyorsunuz ya, şimdi bizi eleştirecekler.
Evet. Tabii. Ben Kanal 7 diye biliyorum. Her neyse
Haber 7'deyiz efendim, haber kanalındayız.
böyle
Telefonu bir yalnız kapatalım isterseniz çünkü sizi tamamen kapalı değil <laughs> çünkü bir kazaya daha maruz kalmayalım.
kapattım artık. Kapattım. Şimdi babam da dile karşı duran.